Selam millet, Mert karşınızda. Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün gerçekten çok merak ettiğim ve sizin de beğeneceğinizi düşündüğüm bir ürün inceleyeceğiz. Bugünkü konuğumuz Rampage Fury Z. Bazılarınıza ismen tanıdık gelmiş olabilir çünkü daha öncesinde fury X isimli bir kafa üstü kulaklığı incelemiştim. Kablosuzdu ve bu da kablosuz bir ürün. Yani kısa bir özet geçeyim. Sensörü ve modülerliği özellikle çok beğeneceksiniz. Ve şu noktaya da değinmek istiyorum. Rampage şu ana kadar çıkarttığı en iyi mouse olduğunu söylüyor. Hadi hızlıca bebişi açalım. Evet, hızlıca olaya giriyorum. Artık kutu açılımlarını hızlı bir şekilde yapacağım. Yani eskisi gibi çok uzatmayacağım. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Şöyle başlayalım. Güzel bir kutulama yapmışlar. Yani daha doğrusu kutu güzel, dış tarafı. İçine bakacağız. Hoppa. Mouse'umuz çıktı. Kablomuz ve bir şeyler daha. Kutulama iç kısımda gayet güzel ve korunaklı yapılmış. Kutunun içerisinden bir tane kitapçık çıkıyor. Burada özellikleri vesaire yazıyor ama aynı zamanda garanti belgesi. Bunu saklamayı unutmayın. Evet, sıra geldi mouse'umuza. Yapı itibariyle ben Rampage Gentle modeline benzettim. Ama tabii ki farklılıklar var. Bu bir tık daha güzel geldi bana görüntü olarak. Bu arada skatez dediğim kısımlar bunlar. Mouse'un rahat bir şekilde kaymasını sağlıyor bu pedler. Ömürleri çok uzun bu arada. Yani hemen değiştirmenize gerek kalmaz. iki üç sene götürür bunlar. Sonrasında değiştirebilirsiniz. Çıkartabilmeniz için bakın burada tırnaklar bile yapmışlar. Güzel düşünülmüş. Şöyle göstereyim. Bir tane tuşumuz var burada. Aşağı doğru çekiyorum ve mouse'umuzun ışıkları yanmaya başladı. Ben ışıksız kullanacağım derseniz de yukarıya çekiyorsunuz. Yine mouse açık durumda ama herhangi bir R G B yanmıyor. Ama biz açalım. Genel olarak mouse'umuzun sağına soluna bakalım. Ön kısmında Type-C girişimiz var. Bu mouse'u buradan şarj edebiliyorsunuz. Aynı zamanda kablolu olarak da kullanabiliyorsunuz. Şimdi tuşlarımıza bakalım. Şöyle dinleteyim size de. Switch'lerin sesleri güzel. Burada bir scroll tekerimiz. Burada D P I tuşumuz ve burada da iki tane daha programlanabilir tuşumuz var. Alt kısmına baktığımızda da burada R G B detayları görebilirsiniz. Gerçekten güzel gözüküyor. Şimdi gelelim bu kısma. Bu şekilde sökebiliyorsunuz. Modüler bir yapıda yani. Burayı açtığınızda şurada böyle bir U S B dongle karşılıyor sizi. Bunu bilgisayarınıza taktığınızda kablosuz olarak kullanabiliyorsunuz. Şimdilik yerine koyalım. Burada bataryamız gözüküyor. Bunu bilerek böyle bırakmışlar ve çok değişik olmuş. Yani ilk defa bataryası gözüken bir mouse gördüm. Bakın şöyle kapaksız halini de göstereyim. Gayet sade ve şık bırakmışlar. İsterseniz böyle bir kapağımız daha var. Bu deliksiz yapıda. Ben delikli mouse'u daha çok seviyorum ve bunun deliksiz hali bence daha da güzel gözüküyor. Ama sade seviyorum derseniz sadece şuradan bir ışıklandırmayla mouse'u bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Ufaktan burada scroll tekerinin orada da bir ışık yanıyor bu arada. Çok basit değiştirmek. Şöyle hiç güç uygulamadan kaldırabiliyorsunuz. Ardından Pıt diye oturuyor. Mıknatıslı bir yapısı var. Delikli yapı sayesinde şu Rampage logosunu da görebiliyorsunuz. Aa, bir dakika ya. Görüyor musunuz altını? Oha, şu an fark ettim. Çok değişik olmuş. Şimdi bu iki kapak arasında bir performans farkı var mı? Aslında yok. Aralarındaki ağırlık farkı yalnızca iki gram. Öyle çok devasa farklar yaratmıyor. Delikliyle kullanırsanız yetmiş altı gram, deliksiz de kullanırsanız da yetmiş yedi gram. Ben tercihimi delikliden yana kullanırım çünkü ufak da olsa böyle bir hava akışı var içerisinde delikler sayesinde. O yüzden eliniz daha zor terler. Şimdi gelelim sensör kısmına. Aslında bir mouse'un en önemli yeri. PixArt'ın P A W otuz üç otuz beş sensörünü kullanmışlar. Gerçekten PixArt'ın en iyi sensörlerinden biri. dört yüz I P S'lik bir tarama değeri var. Yani böyle komple elinizi hızlıca çekseniz bile hepsini tarayabiliyor. Düşük D P I ile ani hareketler yapıyorsanız bu sensörü bayağı seversiniz. İçindeki bataryamız da beş yüz seksen miliamper, yaklaşık kırk sekiz saat şarjı gidiyor. Tabii şu söylediğim ışığını kapatırsanız bu süre biraz daha uzayacaktır. Ya şimdi diyeceksiniz iki günde bir bunu ben şarj mı edeceğim? Hayır. kırk sekiz saatlik kullanım süresi var. Kullanmadığınız süreçte kendini bekleme moduna alıyor ve şarjı çok minimal gidiyor. Yani takribi iki saatlik falan oynadığınız bir senaryoyu düşünürsek günde yirmi gün kadar şarjı gider. Ve şarjı bittiğinde de tekrar şarj olmasını beklemenize gerek yok. Direkt kabloya takıp oynayabiliyorsunuz. Ve bu süreçte de şarj oluyor. Sıfırdan yüze de üç saatte şarj olabiliyor. Bu arada sağ ve sol kliklerde Omron switchler kullanılmış ve tam yirmi milyon tıklama ömrü var her biri için. Şimdi tekrar dönelim kablomuza. U S B tip A'dan U S B Type-C'ye dönen parakort yapıda bir kablo. Şöyle diğer örgü kablolara göre esneme yapısı var ve dışındaki kumaş oynayabiliyor. Şimdi bir de tekrar buna dönelim. Bu çevirici niye var? Yine bu çeviriciyi kablosuz kullanım senaryosunda kullanıyorsunuz. Type-C uca takıyorum. Ardından mouse'un içinde yer alan U S B dongle'ı takıyorum. Ve bu şekilde dongle'ı mouse'a daha yakın tutabiliyorum. Şimdi neden bunu yapmışlar? Bu dongle'ın uzakta olması çekmemesi anlamına gelmiyor. Bizim neredeyse kullandığımız tüm kablosuz cihazlar iki nokta dört gigahertz bandını kullanıyor. Hatta beş gigahertz'den bağlanmıyorsanız modemde internetiniz bile iki nokta dört gigahertz bandından dönüyor. Ve ister istemez aynı bandı kullandıkları için bir sinyal karmaşası olabiliyor. Bunun önüne geçmek için daha yakınlaştırabilirsiniz diye mouse'a böyle bir çözüm yapmışlar. Bence çok mantıklı bir hareket. Evet, masa başı incelememizi bitirdik. Sırada oyun testi.
Evet, şimdi Valorant oynayacağım. Bir ölüm kalım maçı atalım. İlk kablosuz olarak deneyeceğim. Hadi bakalım, başladık. Bu arada şunu söyleyeyim, skatezler bayağı iyi kayıyor. Oo, biri fena sıktı oradan.
Oh, iki elt. Ah, canı alsaydık bitirmiştim onu. Bu arada bin altı yüz D P I civarında oynuyorum şu an ve hiçbir, hiçbir kaçırma yok taramada. Oo! Oo, üçte üç. Yok mu dört? Sıktın ama yemez. Ah! Mal gibi atladım üstüne. Hoppa. Of. Fena yedi ha. Havada yedi valla. Afiyet olsun. Hoppa. Katliam ya. Aa! Yapamadım. Hiç gram kaçırma yok bu arada, yani söylediğim gibi. Gayet keyifli bir oyun sürüyorum şu an. Gel. Hoppa. Bu arada mouse'u çok çok büyük eller için önermem. Orta ve küçük elli ellere uygun. Hafifliği de gayet iyi, dengeli bir mouse. Son el dedik, kaptırdık kendimizi, oynamaya devam. Hadi bir tane gel. Aa, yeter hadi bu kadar. Evet, şimdi biraz programımıza bakalım. Burada tüm tuşları programlayabiliyoruz. Buradan tepkime hızını ayarlayabiliyoruz. bin hertz yani bir milisaniyeye aldım. Ve batarya oranını görüyorsunuz. Şu an yüzde doksan civarında. Advanced bölümüne geldiğimizde burada D P I ayarları var. Minimum yüzden maksimum on altı bine kadar altı kademe halinde ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz kademeleri kapatıp ikiye veya üçe düşürebilirsiniz. Burada mouse hassasiyeti, scroll tekerinin, çift tıklamanın hassasiyeti vesaire bunları ayarlayabiliyorsunuz. Burada da makroları atayabiliyorsunuz. Hemen burada kayıt tuşu var. Ve son olarak da ışıklandırmaya geliyoruz. Çok fazla efektimiz yok. Toplamda üç farklı efekt var. Bunların parlaklığını ve hızını ayarlayabiliyorsunuz. Bu şekilde gayet basit, kullanması kolay bir program yapmışlar. Programımız da bu şekildeydi. Evet, geldik incelememizin sonuna. Sesim farklı gelebilir. Helal edin. Daha yeni ameliyat oldum. Bir dört gün falan oldu. O yüzden de sakallarımı falan kestim yani. Böyle bir değişik bir geçiş olmuş olabilir. Bu mouse'u yaklaşık iki haftadır, üç haftadır kullanıyoruz. O yüzden parakort kabloyu takıp bir test daha yapmadım. Çünkü nasıl bir performans verdiğini biliyorum. Normal örme sert bir kabloya göre daha hafif hissettiriyor ama tamamen bir kablosuz hissiyatı yakalayamıyorsunuz. Yani söyleyeceğim çok bir şey yok aslında. Biliyorsunuz ben kablosuz ürünleri seviyorum. Ve Rampage markasının çok ürününü denedim. Özellikle de çok mouse'unu kullandım. En iyisi bu. Yani net olarak söyleyebilirim. Zaten özelliklerine baktığınızda da en iyi sensöre sahip olan mouse'un bu olduğunu görürsünüz. Konuşmakta bile zorlanıyorum. Gerçekten helal edin. Kötü bir kapanış oluyor. Aşağı açıklama kısmına ürünün linkini bırakıyorum. Driver'ını da aratarak internetten bulabilirsiniz. Merak ettiğiniz, aklınıza takılan bir şey varsa yorumlara bekliyorum. Şurada iki videom çıkacak. Onları izleyebilirsiniz. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Kaçıyorum artık ben. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.